Herkese merhaba. E, yepyeni bir e, videolar serisiyle yine karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra e, biliyorsunuz canlı yayınlar girdi araya. Tekrar video çekmek istedik. Çünkü e, daha önce bahsettiğim evrenin e, kozmik yasaları konusunun bir kısmını videolarla, bir kısmını canlı yayınlarda anlattım ama e, bunların hepsini toparlayıp bir arada kanalımızda e, birkaç videoya kompakt bir biçimde sığdırabilirsek her zaman orada kalacak ve sizin için de e, daha ulaşılabilir, e, daha iyi olacak diye düşündük. Bu arada yeri gelmişken hemen e, hatırlatmak istiyorum. Benim e, Tvidio kanalında oynatma listeleri bölümünde e, şu an yaklaşık yirmi iki yirmi üç tane canlı yayınlarla birlikte videom var. Yeni gelen, e, kanalı yeni ziyaret eden ve videoların e, bir kısmını izlemiş olan e, kişiler için oradaki videoların hepsini izlemelerini e, tavsiye ediyorum. Çünkü canlı yayınlarda soracağınız soruları e, sorabilmeniz için daha önceden o konuyu anlatmışsam eğer belki daha detaylı, derin olarak bu konulara da göz atmak e, isteyebilirsiniz. E, bu hatırlatmadan sonra hemen e, konumuza dönelim. Bugün e, evrensel kozmik yasaları biraz e, özetlemek istiyorum. Daha önce bahsettiğimiz bazı konular vardı. Dedi ki bu yasalar e, toplamda yedi tanedir. yedi temel yasamız var. Ve e, bu yasalardan ilki e, zihinsellik yasasıydı. Zihinsellik yasası bize demişti ki e, var olmuş, yaratılmış olan cümle alemler kaynağın zihninde yaratılmıştır. Her şey zihinseldir. E, ve hatta demişti ki işte bu yasadır aslında e, bize tüm hayatın e, illüzyon olduğunu, hologram olduğunu, gerçekte bizim sandığımız şekliyle hiç yaratılmamış olduğunu anlatan yasa demiştik. Şimdi bu yasaya göre bazı temel e, maddeler var sıralamamız gereken. Bu yasa bize diyor ki her şey kaynağın zihninde yaratılır e, ve kaynak zihninde yarattığı her türlü tezahür içinde kendi özellikleriyle de onlara nüfuz etmiştir. Yani kaynağın tini, kaynağın tözü yaratılmış bütün varlıklarda zuhur etmiş, onlarda içkin hale gelmiştir. Kaynak bizde yarattığı, bizde tasarladığı, bizde hayalini kurduğu özellikleri kendi özelliklerinden bize nüfuz etmek suretiyle vermiştir. Bu yasanın en önemli kısmı, akılda hatırda kalması gereken kısmı buydu. Bu yasaya dair bir diğer önemli mevzu ise kaynağın yaratım yaptıktan sonra ortaya çıkardığı birimler, yani alt birimlerin de tıpkı kaynağın kendisi gibi kendi çaplarında kendi yaratımlarını yapıyor olmalarıydı. Hatta demiştik ki özgün kendi hayatını, benim dünyam, benim hayatım, benim yaşamım dediği şeyi de kendi zihninde yaratır.
Zihninde yarattığı şeyi dışarıda izler. Onların dışarıda tezahür etmesini izler. Hatta demişti ki bunlar da, bu zihinsel yaratımlar da daha çok bizim bilinçaltımız vesilesiyle olur. İşte inançlarımız, daha önceki duygusal travmalarımız, blokajlarımız, birçok şeyin, daha önceki yaşanmışlıklarımızın, deneyimlerimizin bizim bu inançlar, bu kalıplar üzerinde çok büyük bir etkisi vardır. Doğal olarak ben, benim ağzım ne söylerse söylesin aslında geri planda benim neyi düşündüğümdür gerçekte bu yaratımı yapan. Zihinsellik yasası bir diğer maddede bize der ki evren, yaratılmış olan çoklu evrenler, ki ben bunlara biliyorsunuz tek bir seferde evren diyorum. Evren bizden ayrı bir varlık değildir. Evren özgünden ayrı bir varlık değildir. Benim evren dediğim şey, evren olarak, özgünün evren olarak bildiği şey aslında özgünün zihinsel bir yaratımıdır. Doğal olarak evrenin ta kendisi özgünün kendisiyle etkileşim halinde olan, çünkü zihninden kaynaklandığı için nasıl ki kaynak kendi yarattığına içkinse özgün de kendi yarattığına içkin. Özgünün de bu yarattığı e, şeyle arasında enerjisel bir bağ var. Doğal olarak evreni ve özgünü iki ayrı varlık olarak düşünmek yerine evreni özgünün yaratımı olarak düşündüğümüzde özgünün evreni etkileyebileceğini de kabul etmiş olmamız gerekir. Bu yasanın vurguladığı bir diğer önemli madde ise şuydu. Bize dedi ki gözlerini kapatıp hayal edeceğin, tasarlayacağın her şey enerjisel olarak gerçektir. Sen onu dışarıda maddesel olarak tezahür eder görmesen bile zihninde yarattığın anda ona bir frekanssal değer vermiş olursun. Enerjiyi toplayıp bir araya getirip onu o haliyle görmene sebep olacak bir biçim, bir enerji formu haline getirmiş olursun. Doğal olarak zihninde yaratılmış dahi olsa en az madde haline dönüşmüş bu bardak kadar hayalini kurduğun şey de gerçektir. Yani gerçeklikten kasıt şudur burada. Enerjisel, frekanssal bir değeri vardır onun da. O da hayata gelmiştir aslında. Ancak bu noktada şu çok önemli. Enerjisel olarak var kılmak, onu enerjisel halde bir yaratımını yapmak, yani tasarlamak, zihinde düşünmek, gerçekte senin sandığın gibi e, dokunulabilir, sabit, mutlak, değişmez, akmaz, dönüştürülemez bir hale getirmediğin için Varlık senin sandığın gibi bir şey değildir. Buna var denilemez. Yani alemler, cümle alemler enerjisel olarak yaratılmıştır. Ama senin sandığın gibi hissediyorum o, o zaman var noktasında da değildir. Hepsi enerjisel olarak vardır. Evrenin kozmik yasalarından ikincisi sebep sonuç yasasıdır demiştik. Ve sebep sonuç yasası bize der ki e, var olan her şey, yaşanan tüm olaylar, tüm bu gidişat tıpkı domino taşlarının birbirini etkilemesi gibi birbirini etkileyerek gelişir ve yaşanır. Ortada, yani bu yasa bizim için daha çok dışımızda tezahür etmiş olanın ne şekilde tezahür edeceğini, ne şekilde ortaya çıkacağını açıklamakla görevlidir. Yani bize der ki e, bir kere ortada tesadüf diye bir şey yoktur. Çünkü ortaya çıkan her şey bir sonuçtur. Yani bugün yaşanan e, her şey, örneğin işte bardaktaki çayı üzerime döktüysem bu bir sonuçtur. Ve bu sonucun tam olarak bu sonucun doğmasına, yaşanmasına sebep olmuş bazı olaylar vardır. Yani işte bardak masanın çok kenarına koyulmuştur, kişi o sırada çok dikkatsizdir. Birçok şey ama tam da olması gerektiği gibi bir araya gelerek tam da olması gereken sonucu ortaya çıkarır bu yasaya göre. Ya da diyebiliriz ki her sonucu yaratan sebepler, altta yatan sebepler tam da o sonucu yaratmak için, tam da o sonucu yaratmak üzere sıralanmış sebeplerdir. Dolayısıyla her sonuç kendisinden sonra gelecek olayın da sebebi olur. Yani burada bir silsile halinde gelişen olaylar dizisi görüyoruz bu anlamda. Bu yasa bize der ki sen bahçende bir anda büyümüş devasa bir ağacın, çam ağacının ortaya çıktığını görmeyeceksin. Senin bunu görebilmen için önce işte tohumun toprağa düşmüş olması gerekir. Sonra sulanmış olması gerekir. Sonra güneş ışığından faydalanmış olması gerekir gibi gibi. Yani silsileler halinde sebepler bir araya gelecek ve tam da koca, devasa bir çam ağacını büyütmeye, o görünüşe getirmeye yetecek şekilde sıralanacaklar. Bütün hayatın da böyledir.
Doğal olarak bir kere tesadüf kaostur. Ee, biz her şeyi şaşmaz düzen içinde yarattık derken bundan bahsedilir. Burada bir düzensizlik yoktur. Oysa tesadüf bir kere bile hayatın, yani bütün evrenlerin işleyişi içerisinde sadece bir tesadüf bile olsaydı bu direkt e, anarşik bir düzene, düzensizliğe götürürdü. Yani çorap söküğü gibi onun arkası gelirdi ve ortada bir kaos, bir düzensizlik olurdu. Halbuki bize açık bir biçimde diyor ki biz şaşmaz bir düzen yarattık. İşte sebep sonuç yasası bize aslında bu düzenden bahseder. Her şey sırasıyla olmak zorundadır. Her şeyin bir sebebi bir sonucu olmak zorundadır. Bu sonuçlar toplanıp bir başka şeyin sebepleri olmak zorundadır. Ee, bu yasayı özellikle hani ben aydınlandım, uyandım, o zaman her şeyden elimi eteğimi çekeceğim. Yani yemeyeceğim, içmeyeceğim, çalışmayacağım, gezmeyeceğim, tozmayacağım diyen e, insanlar için e, vurgulamak istiyorum. E, uyanmış olmak, bir şeylerin farkındalığını yaşıyor olmak, kendinizi bu hayattan hani elinizi eteğinizi çekmeniz gerekir e, anlamına gelmez. Hatta ve hatta bunu yapamazsınız. Çünkü bu yasaya göre yapamazsınız. Gözünü açıp uyandıysan, güne başladıysan o gün içerisinde mutlaka dahil olacağın, müdahil olacağın şeyler de olacaktır gibi. Yani fiziksel anlamda, maddesel anlamda bu böyledir. O zaman e, aslında farkına varmamız gereken bir diğer şey bu yasayla ilgili yasanın e, özellikle kadersel planımızın bu hayatta ne şekilde tezahür edeceğiyle ilgili bize ipuçları verdiği gerçeğidir. Yasa der ki yaşamayı, deneyimlemeyi seçtiğin olayların, sonuçların, yani örneğin en sonunda mühendis olacağım. Mühendis olmayı deneyimlemek istiyorum dedim. Ve bu hayatta bunu deneyimlemeyi seçtim ya. İşte o sonuçların deneyimlenebilmesi için belli bazı sebeplerin de kendisinden önce sıralanmış olması gerekir. Bu yasa bize bunu anlatır. Yani çok kaba bir örnek, işte mühendis olmak üzerinden devam edecek olursak, benim en sonunda, en nihayetinde mühendis olma sonucuna gelebilmem için bir tık öncesinde ilgili bir üniversiteden, üniversite bölümünden mezun olmuş olmam gerekir. Onun da bir tık öncesinde e, üniversite sınavında e, doğru bölüme, doğru e, bölümden soruları cevaplamış olmam ve yeterli puan almış olmam gerekir. Onun da bir tık öncesinde lisede benim bu amacıma, hedefime yönelik olan bölümü seçmiş olmam, bunu okumuş olmam gerekir. Onun da bir tık öncesinde e, Gönlüme e, örneğin mühendis olma arzusunun düşmüş olması gerekir. Onun da bir tık öncesinde bir gün annemi ya da babamı, ben gençliğimde mühendis olmayı çok istemiştim ama olmadı derken duymuş olmam gerekir. Bakın nasıl? Böyle başladı. on iki yaşında, on üç yaşında annemi ya da babamı duydum. Tabii ki farazi anlatıyorum bunları ama duydum. Böyle bir şeyden bahsettim. Çok seviyordum onları. Çocuk aklıyla etkilendim. O olamamış. Dur onu mutlu edeyim, ben olayım dedim. Ondan sonra uygun bölüme gittim. Ondan sonra uygun sınava girdim. Ondan sonra uygun puan aldım. Tık tık tık. Yani sebep sonuç yasası bizim bu deneyimlemek istediğimiz noktaya gelmemiz için daha öncesinde geçirmemiz gereken aşamaları, sebepleri, sebepler olduğunu bize anlatır. Son zamanlarda sıklıkla e, duyduğumuz geleceğin geçmişi yaratması da işte budur. Bizim hep geleneksel aklımız bugüne kadar e, bize ne öğretildi, biz nasıl algıladık? Ben yaparım, ben yaptıkça, seçtikçe, adım attıkça geleceğim şekillenir. Bu doğrudur ama plana göre. Çünkü gerçekte planda belirlediğim gelecek sonuç geçmişte yaşananları şekillendirmiştir. Tık tık tık. Bunlar olmazsa bu sonuç olmaz. Bu saydığım silsile içerisindeki maddelerden bir tanesi eksilse yahut çıkarılsa tam olarak bu sonuç elde edilemez. İşte buna kaos denir. Yani kaosun olmaması için tam da o sonucu oluşturacak sebeplerden geçmiş olmam gerekir. Yani her ne yaşıyorsak tamamen uygundur. Her ne yaşıyorsak nihai hedefimize bizi taşıyacağı için yaşıyoruzdur. Her ne oluyorsa mükemmel bir plan içinde oluyordur. Eski yazmalardan bir bölüm der ki, bütünün zihninden habersiz tek bir kırlangıç yere düşmez. Saçınızdaki kılların bile sayısı bellidir. İşte bu sebep sonuç. Yani neden o sayıda saç kılınız var? Çünkü genetik olarak nokta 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 ve bu böyle yüzyıllarca geriye götürülebilir sebepler silsilesinin bizim şu anki hayatımızı, hatta ve hatta bu hayatın da daha önceki birçok enkarnasyonda yaşananlarla, biliyorsunuz bu da vardır, e, oluşturulduğunu e, savunur. Ne kadar vurgulasam da az gelir. Yine söylemek istiyorum bu yasayı bitirirken. E, sebeplerden bir tanesi değişse, sebeplerden bir tanesi eksilse, sebeplerden bir tanesi çıkarılsa varacağımız sonuç hedeflenen sonuç olmayacaktır. İşte uyanmış kişi, kendisini uyandırmış yahut uyandırılmış kişi Bunu anlamış, kendisine bu durum anlatılmış kişidir. Şu anda yaşanan her neyse harikadır. Tam da amaca hizmet eder nitelikte. Evet, bir diğer e, kozmik yasamız tekabül yasasıydı. E, hermetik felsefe e, evrenin varoluşun işleyişini daha kolay açıklayabilmek için evreni üç yüce plana böler demiştik. Bunlardan ilki yüce fiziksel plandır. Ki yalnız buradaki yüce kelimesinin altını özellikle çizmek istiyorum. Yüce fiziksel plan ki sonucunda madde ortaya çıkmıştır. İkincisi yüce zihinsel plandır ki bu zihinsel faaliyetleri, zihinsel yani daha süptil enerji formları demiştik. Madde de bu arada enerji formuydu ama neydi? Daha frekansı düşük, titreşim sıklığı daha seyrek olduğu için frekansı daha düşük olan bir enerji formu. Zihinsel planda zihnimiz, zihinsel süreçlerimizin ortaya çıkardığı yaratımların oluşturduğu enerjisel formlar vardı. Ve biraz daha ince, biraz daha yüksek titreşimli maddeler. Bir diğeri ise yüce ruhsal plandı. Ve burada da tin dediğimiz özün var olduğunu ve en yüksek e, titreşim frekanslarının, ener, e, frekans değerlerinin burada olduğunu söylemiştik. Bütün bu e, planların, yani hermetik öğretinin belirlediği bu planların üzerinde ise bu yaratımı yapan kaynak bulunur. Her bir plan e, kendi içinde yedi e, küçük planı ve her bir küçük planda kendi içerisinde yedi ayrı daha alt planlara ayrılır demiştik. Bu planları biz dikey planlar olarak varsayarsak bir de yatay olarak yaşanan e, bir düzlem vardır. Yani daha doğrusu düzlemler vardır. Dikey planlarda en düşük frekanslı, en kaba madde formundan en yüksek titreşime sahip kaynağa varıncaya kadar çıkılan düzey, dikey diyelim, dikey düzeylerde sayısız yatay titreşimsel birimler bulunur. Mesela buna bir örnek verecek olursak diyelim ki biz elli katlı bir binadan bahsediyoruz. İşte bu her bir kat bir plandır.
Ve her bir katın içerisinde de nasıl ki mikrokozmostan makrokozmosa diyoruz. Diyelim ki özgün bu e, birimsel ifadenin ortasında yaratılmış bir e, madde formu, bir beden, bir varlık. Kendinden aşağıdaki madde formları mikrokozmos, kendinden yukarıda da makrokozmos var demiştik. İşte her bir planda, her bir katta aynı bu şekilde mikrokozmos ve makrokozmos vardır. Yani dikey birimlerin her birinde yatay sonsuzluklar da mevcuttur. Nitekim biz bugün izlediğimiz birçok dizide, izlediğimiz filmlerde işte boyutlar, paralel evrenler, işte kuantumsal olaylar, bunların, bunların hepsi bu fikri aslında tekabül yasasından alırlar. Çünkü tekabül yasası der ki, örneğin üçüncü katta var olan bir birim, yani özgün, özgünün diyelim ki dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci gibi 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 bir, yani birçok değil, bütün katlarda da bir karşılığı vardır. Yani bir birimin kendinin bulunduğu katın dışındaki bütün katlarda, bütün planlarda enerjisel bir yansıması vardır. İşte boyutlar, işte paralel evrenler tamamen tekabül yasasının bize verdiği bu bilgi sayesinde ortaya atılmış savlardır. Öyleyse özgün birimine karşılık gelen bir birim tüm planlarda, tüm katlarda vardır diyebiliriz. Hermetik felsefe bize der ki, maddenin atomu, bütün kuvvet birimleri, insanın zihni ve zihinsel süreçleri ve aynı anda baş melek Mikail'in var olması, varlığı aslında bu dikey planlardaki frekanssal farklılıklardan başka bir şey değildir. Ve temelde hepsi aynıdır. Hepsi kaynağın yaratımıdır ve yalnızca kaynağın zihninde var olurlar. Evrenin kozmik yasalarından ilk üç tanesini bu videoya sığdırabildik. Ee, geri kalan dört tanesini de bir sonraki videomda anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.